Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan Dolunay'ın etkilerinden bahsetmek istiyorum. Dolunay 18 Mart Cuma günü Başak Burcu'nun 27. derecesinde meydana gelecek. Dolunay zamanları aslında benim çok önemsediğim zamanlar. Her ay bir yeni ay ve dolunay yaşıyoruz. Dolunay zamanlarında hayatımızda artık bir şeylerin tamamlandığı, neticelendiği, farkındalığımızın arttığı, kendimizle ilgili bazı şeyleri öğrendiğimiz ki biliyorsunuz insan en çok kendine kördür. Biraz daha farkındalığımızın artık kafada şöyle bir ampulün yandığı bir dönemi aslında işaret ediyor. Aynı zamanda başkalarının bizden sakladığı ya da başkanın hayatıyla ilgili bilmediğimiz bazı gerçekleri öğrenebiliriz. Dolunay genelde 10 gün önce ve 10 gün sonrasında etkilerini göstermeye devam eder. Astrolojide Başak Burcu üretkenliği, çalışkanlığı, verimliliği, titizliği, detaylı, çalışma arkadaşlarımızı, yanımızda çalışan insanları, evcil hayvanlarımızı, günlük rutinlerimizi temsil eder. Mundane astrolojide ise kamu ve özel sektör çalışanlarını, sağlık çalışanlarını, restoranları, marketleri, kafeleri, grevleri, polis ve askeri, aynı zamanda yaygın hastalıkları temsil ediyor. Ankara'ya göre çıkardığımız haritada Dolunay'ın 4-10 aksında meydana geldiğini görüyoruz. Bu ne demek oluyor? Dolunay bizim en çok ailemiz, evimiz, yuvamız, ebeveynlerimiz, kariyerimiz, sosyal statümüzle ilgili konuları ön plana çıkaracağını gösteriyor. Dolunay haritasında yükselen de İkizler Burcu'nu görüyoruz. Demek ki artık iletişimin, mantığın biraz daha ön planda olduğu, değişimlerin daha çok konuşulduğu bir dolunay olacak. Merkür de Balık Burcu'nda ve 10. evimizde. Dolunay biraz daha bizim artık insanlardan sakladığımız, kimsenin bilmediğini zannettiğimiz şeylerin biraz daha görünür olmasıyla da alakalı. İlişkileri de çok fazla etkileyebilir. Kariyerimizle ilgili konuları da çok fazla etkileyebilir. Benim en çok tavsiye edeceğim şey bu dolunayda özellikle tam böyle bahar ayına girmişken biraz daha arınmak, temizlenmek, biraz daha hayatımızı düzene koymak, hayatımızdaki fazlalıklardan kurtulmak şeklinde olacaktır. Kullanmadığınız eşyalarınız varsa mesela bunları ihtiyaç sahiplerine verebilirsiniz. Tam da böyle göklerde Balık burcunda ve Kova burcunda bir stelyum var. Bir birlik beraberlik zamanı, artık birazcık ben demeyi bırakıp başkalarını da düşünmenin, yardımlaşmanın önemini de vurguluyor aslında. Başak Burcu dediğim gibi çalışma hayatımızı da çok fazla temsil ediyor. Neler yapılabilir bu dönemde? Artık biraz daha çalışma hayatımızla ilgili konuları sorgulayacağız. İşte çok çalışıyorum, üretiyorum, çaba gösteriyorum ama emeğimin karşılığını almıyorum diye belki bir takım rahatsızlıklarınız olacak. Bunlarla ilgili adım atmak isteyeceksiniz.
Ya da çalışma arkadaşlarınızla ilgili bir takım gerginlikler yaşayabilirsiniz. Mesela bunlara biraz daha dikkat etmeniz gerekebilir. Burası bizim günlük rutinlerimizi de etkiliyor. Gündelik hayatımızı artık biraz daha değiştirmek isteyebiliriz. Özellikle bu dolunay zamanında Başak Burcu'ndan da dolayı biraz daha böyle artık sağlıklı beslenme, sağlıklı yaşama, işte alkol ve sigaranın, işte uyuşturucu madde ve benzeri maddelerin bırakılması yönünde adımlar atılabilir. Evcil hayvanlarımızla ilgili bazı gelişmeler olabilir. İşte evcil hayvan besliyorsanız belki onun sağlık sorunlarıyla ilgilenebilirsiniz. Ya da bu dönem yeniden bir hayvan sahiplenmeyi düşünebilirsiniz. Etkileri bu şekilde olacak. Aynı zamanda Dolunay baktığımızda Türkiye'nin de 3-9 aksında meydana geliyor. Ne demek oluyor bu? Komşularımız, iletişim araçları, trafik, yolculuklar, ithalat, ihracat, yurt dışı ilişkiler bu alanda da bizi oldukça etkileyecek. Şu anda biliyorsunuz Ukrayna ve Rusya arasında bir savaş var. Komşularımız sonuçta bu da bizi oldukça etkiliyor. Türkiye bu noktada daha aktif bir rol üstlenebilir. Belki aracı olabilir. Belki farklı bir şey yapabilir. Tabii şu anda köpek <laughs> seslerini duyuyorsunuz. Hepsi havlıyor burada. Burada 5-6 tane köpek var evin hemen yanında. Bunlar böyle ara ara havlıyorlar. Yapacak bir şey yok. Videoya denk geldi. Neyse, devam ediyorum. Dediğim gibi ülkemizde de bizim komşularımızla olan ilişkilerimizi etkileyecek. Belki Ukrayna'dan insanlar buraya gelecek. Belki orada yaşayan Türkleri buraya alabileceğiz. Gibi gibi etkileri olacak. Şimdi burçlarla devam edeceğim. Koç burcuyla başlıyorum. Evet, şimdi burçlara geldi sıra. Burçlar üzerindeki etkilerine Dolunay'ın biraz da bunlardan bahsedeceğim. Yükselen koçlar ve koç burçları. Dolunay sizin 6. evinizde gerçekleşecek. Ne demek oluyor bu? İş hayatınız, çalışma arkadaşlarınız, gündelik rutinleriniz, evcil hayvanlarınız, sağlığınızla ilgili konuları ön plana çıkaracak. İşle ilgili belki huzursuz olduğunuz, sizi rahatsız eden konular varsa bu biraz daha yoğun hissedebileceğiniz bir döneme işaret ediyor. Belki işten ayrılabilirsiniz, istifa edebilirsiniz. Çalışma hayatınızla ilgili bir takım çalıştığınız kurumların düzenleriyle ilgili bazı değişiklikler ortaya çıkabilir. Çalışma arkadaşlarınızla birazcık gerginlikler yaşayabilirsiniz. Biraz daha her şeyi irdeleyebilirsiniz. Bazı hareketleri, bazı davranışları sizin gözünüze batabilir. Bazı arkadaşlarınız istifa edebilir. Gündelik hayatınızda biraz daha böyle evinizi, ofisinizi, hayatınızı düzenlemek isteyebilirsiniz. Fazla eşyalarınızdan kurtulabilirsiniz. Bu hem sizi arındıracaktır, rahatlatacaktır. Ofisinizi düzenleyebilirsiniz, evinizi temizleyebilirsiniz. Evcil hayvanlarınızla biraz daha ilgilenebilirsiniz. Sağlık açısından ise bağırsakla ilgili problemlere bu dönem biraz daha dikkat etmekte fayda var. Aynı zamanda beslenmenizi düzenleyebilirsiniz, spora başlayabilirsiniz. Bunlar sizin için güzel olacaktır diye düşünüyorum.
Boğalar, yükselen boğa ve boğa burçları, Başak Burcu'ndaki dolunay sizin 5. evinizde olacak. Yani aşk, ilişkiler, çocuklarınız, hobileriniz, hayattan keyif aldığınız şeyleri ilgilendirecek. Aşk hayatınızda biraz daha böyle artık bir şeyleri sorguladığınız, eleştirdiğiniz, kusurları çok daha rahat gördüğünüz bir dönem olabilir. Partnerinizle aranızda bir takım gerginlikler yaşanabilir. Sevgilisi olmayanlar, kalbi boş olanlar, belki hiç ummadığınız insanlar size bu dönem açılabilir. Çocukları olan boğa burçları bu dönem çocuklarıyla olan ilişkilerine biraz daha dikkat etmeli. Yani böyle her şeyi mükemmel ve harika yapmalarını bekleyemeyebilirsiniz. O yüzden onları birazcık daha rahat ve özgür bırakın. Hobilerinizle daha yoğun, daha böyle düzenli bir şekilde ilgilenebilirsiniz. Atıyorum resim yapmayı seviyorsunuz da işte 40 yılın başında bir yapıyorsunuzdur. Belki artık bunu bırakıp biraz daha böyle işte her hafta bir şeyler yapmaya, bir şeyler üretmeye çalışabilirsiniz diye düşünüyorum. Aynı zamanda ailenizin sahip olduğu gayrimenkullerle ilgili bir takım neticelenmeler olabilir. İşte annenizin babanızdan kalan bir ev satılabilir, onunla ilgili gelir elde edebilirsiniz gibi durumlar yaşanabilir. Evet, yükselen ikizler ve ikizler burcunun 4. evinde dolunay gerçekleşecek. Bu ne demek oluyor? Eviniz, yaşadığınız yer, mekan, aile hayatınız, ebeveynleriniz, atalarınız, aynı zamanda kariyerinizle ilgili konular ön planda olacak. Evle ilgili büyük değişimler, yenilikler olabilir. Belki evinizde taşınmak isteyebilirsiniz. Belki evinizde bir yenilikler yapmak isteyebilirsiniz. Dediğim gibi bahar aylarındayız. Belki böyle bir temizlik yapmak, işte evdeki fazla eşyalardan kurtulmak, ihtiyaç sahiplerine vermek, işte kullanmadığınız kıyafetleri vermek gibi konular olabilir. Ailenizle ilgili sorumluluklarınız artabilir. Aile içinde sizi rahatsız eden konular varsa ebeveynlerinizle aile içi ilişkilerinde bir takım böyle gerginlikler yaşayabilirsiniz. Bunun dışında kariyerinizle ilgili konular ön plana çıkacak. Kariyer ve aile hayatını biraz daha dengelemeye çalışacağınız bir dolunay yaşayabilirsiniz. Yükselen yengeç ve yengeç burçları dolunay sizin 3. evinizde olacak. Yani yakın çevreniz, kardeşleriniz, iletişim, düşünceleriniz, eğitim, yolculuklar alanında, ticari anlaşmalar alanında sizi etkileyecek. Bu dönem ne olabilir? Biraz daha böyle kuruntulu, takıntılı düşünceleriniz olabilir.
Bazı şeyleri artık duygularınızdan ziyade mantığınızla karar verebilirsiniz. Yakın çevrenizde, işte kardeşleriniz, akrabalarınız, komşularınızla olan ilişkinizde bir takım gerginlikler yaşayabilirsiniz. Onların size ihtiyacı olabilir. Onların hayatlarıyla ilgili bir takım bazı sorunları öğrenebilirsiniz. Yolculuklara çıkmak isteyebilirsiniz. Biraz trafikte dikkat etmenizde fayda var. Aynı zamanda aracınız varsa bunu belki değiştirmek ya da yeni bir araç bakıyorsanız bu dönemde artık bunu neticelendirip yeni bir araç almak isteyebilirsiniz. Eğitimle ilgili konular varsa artık bunlar kafanızda netleşebilir. İşte hangi kursa, hangi eğitime gitmek, eğitim almak istediğinize karar verebilirsiniz. Sevgili aslan burçları, yükselen aslanlar ve aslan burçları, dolunay sizin ikinci evinizde meydana geliyor. Bu zamana kadar emek verdiğiniz, çalıştığınız, ürettiğiniz her şeyin karşılığını madden de manen de alabilirsiniz. Aynı zamanda diyelim ki siz işte bir kursa gidiyordunuz ya da bir yüksek öğrenim görüyordunuz. Artık bunun neticelenmesi sonunda bir işte sertifika, diploma gibi şeylere sahip olabilirsiniz. Daha önce verdiğiniz borçlar varsa belki bunları tahsil edebilirsiniz. Genelde sizi maddi manevi anlamda ilgilendiren konularda ön plana çıkacak bir dolunay sizi bekliyor. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, dolunay en çok da sizi etkileyecek. Çünkü burcunuzda meydana geliyor. Birinci evinizde, ben dediğimiz evde. Burada en çok ilişkilerinizi etkileyecek. Artık siz ilişkilerde biraz daha mantığınızla hareket ettiğiniz, artık daha gerçekçi baktığınız, hataları, kusurları çok daha rahat gördüğünüz bir dolunay olacak. Daha net kararlar alacaksınız bu dolunayda. Daha önceden başlattığınız girişimler varsa bunların da sonuçlandığına şahit olabilirsiniz. Genel olarak sağlığınıza da daha çok dikkat edebilirsiniz. Belki artık beslenmenizi düzenleyebilirsiniz, spora başlayabilirsiniz. Kullandığınız işte diyelim ki alkol, sigara ve benzeri ürünler varsa artık bunlardan vazgeçmek isteyebilirsiniz. Evet sevgili teraziler, yükselen teraziler, dolunay sizin 12. evinizde gerçekleşecek. Yani daha çok izole olduğunuz, biraz daha yalnız kalmaya ihtiyaç duyduğunuz bir dolunay sizi bekliyor. Bu dönem ne olabilir? Biraz daha böyle içe kapanış, kendini sorgulama, Gibi durumlar olabilir. Aynı zamanda başkalarının sizinle ilgili söylediği, konuştuğu bir takım şeyleri öğrenebilirsiniz. Burada aynı zamanda kendi bilinçaltınızda farkındalığınızı artırabilirsiniz. Rüyalar görebilirsiniz. Bunları not almanızı tavsiye ederim. Hastane ve hastalıklarla ilgili bir takım gelişmeler olabilir. Yani sizin kendi sağlık sorunlarınız vardır. Onlarla ilgili hastanelere gitmek zorunda kalabilirsiniz. Aynı zamanda yakın çevrenizden insanların rahatsızlığından dolayı siz hastane ziyaretlerinde bulunabilirsiniz. Biraz daha böyle dolunayın gerginliğini de üzerinizden atmanız için nefes egzersizleri, meditasyon gibi biraz daha sizi rahatlatacak çalışmalar yapmanızı tavsiye ederim. Geldik akrep burçlarına. Sevgili akrepler, dolunay sizin 11. evinizde meydana gelecek. Gelecek evi, sosyal medya, gelecek planları, sosyal çevrenizi ilgilendiren konularda ön plana çıkacak bir dolunay sizi bekliyor. Özellikle bu dönemde sizin böyle sosyal medya ile ilgili yaptığınız çalışmalar varsa, çok emek verdiğiniz şeyler varsa bunların artık karşılığını alabilirsiniz. Gelecekle ilgili artık daha net ve mantıklı kararlar alabilirsiniz. Arkadaşlık ilişkilerinizde bir takım gerginlikler olabilir. Yeni girdiğiniz bu sosyal çevrede işle ilgili bir takım size yol gösterecek, yardımcı olacak ya da birlikte ortak iş yapacağınız kişilerle tanışabilirsiniz. Dernekler, üyelikleriniz varsa bunlarla ilgili belki artık vazgeç, ayrılmak, bırakmak gibi kararlar alabilirsiniz. Sevgili yaylar, Başak Burcu'ndaki Dolunay sizin 10. evinizde meydana geliyor. Yani artık sizin kariyerinizi ilgilendiren, toplumsal statünüzü, saygınlığınızı ilgilendiren evde meydana gelecek. Birçok yay burcu iş hayatıyla ilgili bir takım değişimler yaşayabilir. Terfi edebilirsiniz. İş değiştirme durumları yaşanabilir. Aynı zamanda istifa etme gibi bir durum söz konusu olabilir. Gerçekten çalışıyor muyum? Emeklerimin karşılığını alıyor muyum? Çalıştığım kurum bana yeterince değer veriyor mu? Ben burada kendimi değerli hissediyor muyum gibi durumları sorgulayabilirsiniz. Özellikle 10. evden biz hep kariyer, iş hayatı diye bahsediyoruz ama sosyal statü dediğimiz için bizim artık ilişkilerimizi de kapsıyor. Yani ilişkilerinizle ilgili bir takım yaşadığınız gerginlikler, problemler, sorunlar varsa bunlar ortaya çıkabilir. Ayrılma kararı aldıysanız artık toplumsal açıdan da çevreniz tarafından da bilinebilir. Yaptığınız işler artık daha çok göz önünde olabilir.
Sevgili Oğlak Burçları, Dolunay sizin 9. evinizde meydana geliyor. Yani sizin eğitim, kişisel gelişim, yurt içi yurt dışı işleriniz, uzun yolculuklar evinizde meydana gelecek. Burada neler olabilir? Hukuki konular varsa bununla ilgili sonuçlanmalar yaşayabilirsiniz. Yani bir davanız varsa artık bu sonuçlanabilir, neticelenebilir. Yurt dışı ile ilgili bir takım düşünceleriniz varsa, daha önceden başvurduğunuz vize, pasaport gibi işlemleriniz varsa bunlar sonuçlanabilir. Aynı zamanda uzun bir yolculuğa çıkmak isteyebilirsiniz. Eğitim alanında diyelim ki bir yüksek lisans programına başvurdunuz. Bu sonuçlanabilir, kabul edilebilirsiniz. Artık uzun zamandır gitmek istediğiniz, eğitim almak istediğiniz bir alan varsa bu kişisel gelişimle ilgili olabilir. Artık buna birazcık daha karar verebilirsiniz. Özellikle basın ve medya alanında yaptığınız çalışmalar varsa bunlar neticelenebilir. Belki kitap yazıyorsunuzdur, artık bu kitap çıkabilir. Bununla ilgili çalışmalar olabilir. Evet, kovalar ve yükselen kovalar. Dolunay sizin 8. evinizde meydana gelecek. Burası nedir? Eş ve ortak gelirleri, danışmanlık gelirleriniz, aldığınız borçlar, vergi, kredi, nafaka gibi konular. Aynı zamanda cinsellikle ilgili konular ve psikolojiyle ilgili konular, sizin korkularınızı ilgilendiren bir evde dolunay meydana gelecek. Eşinizin ya da ortağınızın gelirleriyle ilgili bir durum size de yansıyabilir. Danışmanlık veriyorsanız eğer bu danışmanlıkla ilgili sizi de daha olumlu bir şekilde etkileyebilir. İlişkilerde cinsellikle ilgili konularda bazı takıntılar olabilir. Kendinizi birazcık daha böyle didiklediğiniz, sorguladığınız bir süreç olabilir. Belki bu dönemde terapi alabilirsiniz. Aynı zamanda ameliyatlar, hastalıklarla ilgili bazı durumlar artık neticelenebilir. Belki uzun zamandır bir sağlık probleminiz vardı, artık ameliyat olmaya karar verdiniz. Bunun gibi bir durum olabilir. Kredi, nafaka, vergi, miras gibi konular varsa devam eden bu süreçte artık bunların neticelendiğine şahit olabilirsiniz. Ve son burcumuz Balık burcu. Yükselen Balık ve Balık burçlarının 7. evde ikili ilişkiler evinde meydana geliyor. Burada birazcık daha balıkları ilişkiler alanında etkileyeceğini görüyoruz. Özellikle evlilik ve uzun dönem ilişkilerde partnerinizle olan sorunlarınızı biraz daha didikleyebilirsiniz. İnsanların sizi daha fazla eleştirdiğine şahit olabilirsiniz. Bununla birlikte siz de o insanları eleştirebilirsiniz. İlişkilerde bir takım gerginlikler yaşayabilirsiniz. Ya da uzun dönemdir devam eden bir ilişkiniz var, artık bunun evliliğe doğru adım atılması yönünde konular olabilir.
Ortaklık ilişkileriniz bitebilir. Bunları birazcık daha sorgulayabilirsiniz. Bütün burçları bitirdim. Dolunay umarım hepimiz için güzel ve sakin, huzurlu bir şekilde geçer. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.